Gül'ün Yemek Tarifleri kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü videomuzda közlenmiş biber patlıcan salatası yapacağız. Bunun için hemen malzemelerimizi yıkıyoruz ve bir kenara alıyoruz. Daha sonra da patlıcanlarımızı kuruluyoruz. Kuruladıktan sonra üzerine yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsinin üzerine diziyorum. Daha sonra kapya biberlerimi de aynı şekilde yıkayıp kurulayıp onları da aralarına diziyorum ve fırına sürüp, e, közleninceye kadar bekliyorum. Bu arada, e, diğer malzemelerimi doğramaya başlıyorum. Soğanlarımı gördüğünüz gibi doğruyorum. Domatesimi ilk önce soyuyorum. Soyduktan sonra da küçük küçük doğruyorum. Şu domateslerin baş kısmını da kesmeyi ihmal etmeyelim. Yerken çok rahatsız ediyor. Onu hiç unutmayalım lütfen. Bir baş sarımsağın da, e, kabuklarını soyup küçük küçük doğruyorum. E, bunu bir ezme aletiyle, aparatıyla da ezebilirsiniz ya da küçük küçük doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde hepsini ezdim ve küçük parçalara ayırdım. Bunu da kullanacağız bu şekilde. Bir demet maydanozu da küçük küçük kıyıyorum. Biberleri doğruyorum. Gördüğünüz gibi bir limonun suyunu sıkıyorum. Bunu da ayrıyeten son anda ekleyeceğim. Yarım limonun suyunu. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım ve biberlerim közlendi. Bunları ayrı ayrı bir kaba alarak üzerlerini streç folyo ile kapladım ve biraz beklettim. Daha sonra da kabuklarını gördüğünüz gibi kolayca soyabiliyoruz. Bunun da çekirdeğini çıkardıktan sonra küçük küçük doğruyorum. Aynı şekilde kabuklarını çıkartıp bütün biberlerimi doğradım. Patlıcanların da kabuklarını soyduktan sonra onları da küçük parçalara ayırıyorum, doğruyorum. Biraz soğumaya bırakırsanız daha rahat soyar ve doğrarsınız. Patlıcanların cinsi ve lezzeti de farklı oluyor arkadaşlar. Benim patlıcanların iç kısmı biraz kararmış gibi. Bazıları çok güzel oluyor közledikten sonra bembeyaz ama hepsi birbirine benzemiyor maalesef.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimizi hazırladık, doğradık. Şimdi sıra geldi bunları kavurmaya. Ocağın üzerine şöyle büyükçe bir tavaya alıyorum. İçerisine bir çay bardağı kadar zeytinyağını ekliyorum. Malzemelerimiz çok, o nedenle yağ da çok kullanacağız. Soğanları üzerine ekleyip karamelize oluncaya kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi soğanlar yumuşadı. Üzerine de biberleri ilave edip bir sürede bu şekilde kavuruyorum. Daha sonra da doğramış olduğumuz domateslerimizi ilave ediyorum. Bir süre şu şekilde kavurduktan sonra domateslerin suyunu salması için üzerine bir kapak kapatıp altını kısıp bir süre bu şekilde kaynatıyorum. üç dört dakika yeterlidir. Doğramış olduğumuz, közlediğimiz patlıcanları üzerine ilave ettim ve karıştırıyorum. Daha sonra da kapya biberleri ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da pul biberi, eğer acıysa bir çay kaşığı ilave edebilirsiniz. Üzerine ilave ediyorum. Damak zevkinize göre. Sıra geldi tuzunu ilave etmeye. Ben burada bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Siz malzemelerin miktarına göre onu kendiniz ayarlarsınız. Üzerine sarımsakları da ilave ediyorum. Güzelce bir harmanlıyorum. Tarifim hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Belki sizin de daha güzel bir fikriniz vardır. Bizler de yararlanmış oluruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde harmanlıyorum. Ayrıca beni nereden izliyorsanız yazarsanız çok sevinirim. Ben bu salatayı arkadaşlar hem şimdi yemelik hem de daha sonra tüketmek için kavanozlara koyacağım. O nedenle bir kısmını ayıracağım şimdi yemek için, diğer kısmını da kavanozlara koyacağım. Daha sonra tüketeceğim. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Ocağın altı kısık bir şekilde kapağı kapalı olduğu halde on dakika pişirdim ve üzerine yarım limonun suyunu ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum.
Pişirme işlemimiz bitti. Daha önceden hazırlamış olduğum kavanoz ve kapaklarını getiriyorum ve fazla kısmını kavanozların içerisine alıyorum. Daha sonra da aynı şekilde açıp kolaylıkla tüketebilirsiniz. Benim için çok işe yarıyor. Sonradan hazır bulmuş oluyorum. Her zamanki gibi kavanozların steril olmasına dikkat ediyoruz. İçerisine koyduktan sonra ağız kısmını silip temiz kavanozlarımızı kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. İleride de gerekli olduğu zaman çıkartıp kullanıyoruz. Çok işime yarıyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Bir işin başına geçince azı oluyor, çoğu da oluyor yani. O nedenle çok miktarda yapıp bu şekilde saklamakta fayda vardır. Kalan kısmını da tabağıma alıyorum. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.